Başkent Çankırı Günleri etkinliğiyle bir kez daha renklendi. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki etkinlikte Çankırı'nın kültürel güzellikleri başkentlilerle buluştu.
Her hafta geleneksel olarak bir şehrin Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan tanıtım günlerine bu kez Çankırı ili katıldı. Ilgazıyla, kaya tuzuyla, yöresel halk oyunu ile tanıdığımız Çankırı'nın güzelliklerine başkentliler de yoğun ilgi gösterdi. Yüzyıllardır birçok sıkıntıya iyi geldiği söylenen kaya tuzunun faydalarını bir de Çankırılılar kendi ağızlarıyla anlattı.
Özellikle tuzu var şu anda. En revaçta olan tuzu var. Sonra bizim kızılcık ekşimiz var. O da çok sağlıklı olduğu söyleniyor.
Çankırı'nın tuzu meşhur, kaplıcaları meşhur, ayrıyetten asker balıkları meşhur. Bir de en sevdiğim yönü ılgaz. Ilgaz'ı çok seviyorum.
Fuarda sergilenen el yapımı 200 yıllık elbise ise oldukça dikkat çekti.
Çankırı yöresine ait geleneksel şu havlu, havlu ve şu üsttekiler yağlık denilen ürünler sünnet düğünlerinde, kınalarında kullanılırmış. Tamamen gümüş sırma ile yapılmış.
Ankara'daki bu etkinliğe memleket hasreti çekenler de katıldı. Onlar da geldikleri bu fuarda Çankırı'ya olan özlemlerini bir nebze de olsa giderebildi.
Çok güzel. Tabii ki ben de memleketimin tanıtılmasını ben de çok severim. Hoşuma gitti. Çok iyi bir etkinlik yani.
Çok güzel bir şey. Ya her şehrin tanınması, tanıtılması çok güzel.
Hafta sonuna kadar devam edecek Çankırı Günleri etkinliği ziyaretçilerini bekliyor.
Ünlü oyuncu Oktay Kaynarca eşini dövdüğü gerekçesiyle